Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Arda, bugün sizlerle arkadaşlar, nerede cadı? Cadının şeyi çok az kalmış burada. Stası 3. seviyeyi alabiliriz. Ama ilk önce kullan diyelim. Şunu. Ya, evrimli Valkyrie'nin yerini aldık. Şimdi ilk maçımıza geçelim. Muhtemelen en fazla bir iki maç sürecek bu. İlk rakiplerimizi bulduk. Şimdi biz de aynı şey atalım. Nerede o? Şu. Lan. Bak, emoji aradığımız için değer kaybettik. Oo. Sorun abi. Neyse. Şimdi destemiz çok ağır bu arada. Bayağı ağır. Gibi. Sende tomruk var mı dostum? Nasıl bir günde bir ya? Abi. Çok kötü oynadık burayı. Baya kötü oynadık. Prenses. Şöyle bir tomruk sonra. Uf, güzel prenses. Niye öyle bir emoji attın lan? Tomruk attılar. Şimdi şöyle Tesla. Ya ah be. Oğlum bir şey yapsana sen de. Ya ne yapıyorsun oğlum ya? Ya gitti kule, gitti gitti. Yanımızdaki çok kötü oynuyor bu arada. Balıkçı. Haydi oğlum. Oğlum niye? <laughs> Her şey çok kötü gidiyor. Zehir. Oradan kuleye vurur mu? Vurmadı. Abi her şey çok kötü gidiyor şu an. Ne yapsak? Ne yapsak değil yani. Bunun bir şey yapması gerekiyor da. Şöyle bak. Böyle atılır abi. Böyle atacaksın. Avcıya gelmedi. Şimdi. Buradan gönderdi. İki taraftan da güzel bir üstünlüğümüz var bu arada. Tamam. Şimdi şöyle cadı. Bir Tesla. Sonra bir prenses. Tomruk.
Balıkçıyı nasıl attık lan? Oh be. Şuradan atacaktık da. Oğlum çok kötüyüz. Hayır. Çok kötüyüz. Cadı. Yani bir kraliyet devi hata yapmamız gerekiyor. Yapacağız. Kraliyet devi. Ses. Aha aldık. Güzel. Şimdi cadıyla bayağı hasar verdik. Tamamlanmış mıdır görev? Çıkalım. Şu an. Aha güzel. Şunu da alalım. Güzel elmas mı veriyor? Oo baya güzel. Az önce ben video dışında Tom'un da şeyini tamamlamıştım. Görevini. Oradan 100 taş daha almıştım da. Baya güzel oldu. 449 elmasımız var gördüğünüz gibi. Bu video bu kadar oldu. Kısa oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.